Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. TİNEAX tırnak cilası seti nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? TİNEAX tırnak cilası setinin 1 gramında 80 mg siklopiroks etkin maddesi bulunur. Kutunun içinde 3 gramlık tırnak cilası solüsyonu içeren şişe, 30 adet alkollü mendil ve 14 adet tırnak törpüsü yer alır. TİNEAX tırnaktaki mantar hastalıkların tedavisinde kullanılır. Tineax'ı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Tineax'ı şu durumlarda kullanmayınız. Tineax'ın içeriğindeki etkin madde olan siklopiroks veya ilacın içeriğindeki diğer maddelerden birine karşı alerjiniz varsa kullanmayınız. Çocuklarda kullanılmamalıdır. Göze veya açık yaralara uygulanmamalıdır. Tineax'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Hamileyseniz uygulama alanında olası hassasiyet nedeniyle artan tahriş belirtileri görülürse dikkatli kullanılmalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Tineax'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması, TİNEAX tırnak üstüne sürülerek haricen kullanılır. Bu yüzden yiyecek ve içecek ile etkileşimi beklenmemektedir. TİNEAX tırnak cilası setinin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Tineax'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Seyrek yan etkisi, tırnağa yakın deride alerjik kontak dermatit, çok seyrek yan etkisi, kızarıklık pullanma, bilinmeyen yan etkisi, yanma hissi, kaşıntı, bunlar Tineax'ın hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. TİNEAX tırnak cilası seti nasıl kullanılır? Başka bir şekilde önerilmedikçe TİNEAX tırnak cilası hasta tırnağa ilk ay gün aşırı olarak ince bir tabaka halinde sürülür. Tırnağın etkin maddeye doyması sağlanır. Uygulama tedavinin ikinci ayında haftada iki kezden az olmamak kaydıyla ve üçüncü aydan itibaren haftada bir kez olacak şekilde azaltılabilir. Uygulama süresi boyunca haftada bir kez bütün cila tabakası alkollü mendil ile temizlenir. Bu işlem sırasında enfeksiyonlu tırnak kısmı törpü yardımıyla mümkün olduğunca törpülenmelidir. Eğer bu sırada cila tabakası bozulursa TİNEAX tırnak cilasını çentilmiş yerlere tekrar sürmek kafidir. Uygulama süresi enfeksiyonun şiddetine bağlıdır. Fakat 6 aylık tedavi süresi aşılmamalıdır. TİNEAX tırnak cilası ilk kez uygulamadan önce hastalıktan etkilenmiş enfekte olan tırnak, tırnak makasıyla mümkün olduğunca kesilir. Geriye kalan enfeksiyonlu tırnak kısmı da törpülenir. Solüsyonun kurumasını önlemek için kapak kullanımdan sonra sıkıca kapatılmalıdır. Kapağın şişeye yapışmaması için solüsyonun şişenin iç kenarlarındaki yivlere sızması engellenmelidir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda kullanılmamalıdır.
Yaşlılarda kullanımı, 65 yaş ve üstü hastaların genelde yetişkin hastalardan farklı şekilde yanıt verdiğini gösterecek yeterli veri mevcut değildir. Doktorunuz size uygun tedavi dozunu ve şeklini ayarlayacaktır. Eğer Tineax'ın etkisinin çok güçlü veya zayıf olduğuna dair bir izleniminiz var ise doktorunuz ve eczacınız ile konuşunuz. Tineax'ın saklanması. Tineax'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında ve orijinal ambalajında saklayınız. Işıktan korunmalıdır. Şişe açıldıktan sonra eğer önerilen şekilde saklanırsa en az 6 ay dayanıklıdır. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.